Ha bir de bana telefoncu çocuk ne dedi biliyor musunuz? Abla istersen kontörlüye geç ya, senin için daha uygun olur dedi. Haspam ya. Ya benim gitmediğim A V M küçülmeye giderdi. Bu ne saçmalık? Nereden nereye geldik ya?
Yalnız kızlar, bu para emlakçının komisyonuna bile yetmez.
Merkür bırak artık yakamızı ya.
Alo. Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? Evet, ufak bir aksilik oldu. Biz kira kontratı için gelemedik. Ama yarın... Anlıyorum. Hayırlısı olsun. Sağ olun, iyi akşamlar. Evi tutmuşlar kızlar.
Hayır ben diyorum ki alarmı beşer dakika erteleye erteleye diğer güne geçebilirim diyorum. Adam bana diyor ki sabah sekiz akşam beş. Yok artık. Ben de ona dedim ki şey olsa olmaz mı dedim. Akşam sekiz sabah beş olsa olmaz mı dedim.
O ne dedi?
Ee, pek sıcak bakmadı. Allah böcek. Allah orada da böcek. Allah her yerde böcek. Ay, ay her yerde böcek. Ne, ne oldu? Ne oldu? Kainat aç kapıyı. Çekil, çekil, çekil. Kainat, Kainat. Ya çekiştirme, açılmıyor. Ya Almila Allah da seni kahretmesin. Niye ne bulduysan yere atıyorsun ya? Al sana pozitif enerji. Ama ben nereden bilebilirdim ki? Kainat. Her yerdeler, her yerdeler.
Oho, aferin kızlar. Bu gece burada idare edeceğiz artık. İlaçlamayı yarın yapacaklar. Akşam anca eve döneriz. Yani bu eve böyle böcek nasıl bastı hiç anlamadım. Şu kapıyı da kapatalım. Diyelim. Heh, tamam. Hadi hepinize iyi geceler.
İyi geceler.
Ya on senedir ben bu evde böcek görmedim biliyor musun? Ama neyse ya. Hadi bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin. Bay bay.
Kainat şunu kaldırıver. Hadi. Heh, ser sen de çarşafları.
Ya Şebnem, şu vitrin işinin parası fena değilmiş aslında ya.
Tabii tabii Kainatçım. Canım ben o parayla bir çift ayakkabı alıyorum.
Babanla girdiğin şu iddia biraz daha mütevazı yaşaman gerekecek sanki.
Ya pardon da benden ne kadar mütevazı yaşayabilirim? Şu halimize bir bakın.
Ya Şebnem, biz İzafet'in teklifini kabul mü etsek acaba?
Arkadaşlar bu iş bayağı kabustan karabasana doğru evrilmeye başladı.
Ay abartma Şebnem. Aynı şeyi ben de düşündüm. Hem her zaman bizimle yaşamayacak ki, sadece annesinden bunaldığı zamanlarda bize gelecek.
O değil de kızlar. Bu yatak bayağı ortopedik ya. <laughs> Ya nasıl yatacağız buna be?
Ay Şebnem, en azından yatacak yerimiz var.
Evet, hem ne kadar rahatsız olabilir ki? Yalnız Feng Shui'ye göre aslında bu yatağın tam...
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. Sen.
Şebnem.
Hmm.
Hani dün burası ne kadar rahatsız olabilir ki demiştik ya.
Hmm.
Bayağı bir oluyormuş.
Almila'cığım. Geçmişe dönüp bir bakıyorum da... Oh, boynum kötüyor, rahatlıyorum. Bu ne be, her tarafım tutuldu.
Benim de.
Evet kızlar, kalkalım, kahvaltı yapacağız, uyanalım artık. Haydi, haydi uyanın.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, bu ne be Kainat? Seni küçükken kurtlar falan mı büyüttü? Önceki hayatında bordo bereli miydin ya? Her şeye bir uyum sağlamak.
Sabah ilk uyandığında ya da yatarken, uykuluyken, uykusuzken, yorgunken, çok güzelsin, hep güzelsin.
Aa, Sena Sultan. Efendim Sena Sultan?
Nasılsın Şebnem?
Aa, demek nasıl olduğumu merak ediyorsun. İyiyim tabii teyzeciğim. Bak biz bunu bir milat olarak kabul edelim. Her yıl düzenli olarak kutlayalım. Hatta sen bana temsili olarak nasılsın de mesela. Hayırdır, sen beni merak eder miydin?
Merak ediyorum çünkü bu akşam bana lazımsın. Müsaitsen evdeyim, uğrasana. Seninle konuşacaklarım var.
Tabii tabii. Tabii hemen huzurlarınıza teşrif edeceğim. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Merhabalar.
Merhaba.
Rahatsız etmiyorum inşallah.
Ne demek rahatsız etmek? Estağfurullah ya. Ya evi böcek basınca istikamet burası oldu baksana. Kalma orada, gel sofraya gel.
Çok sağ olun ya, hiç gerek yok.
Ya gel bir çay iç.
Yok vallahi teşekkürler. Ben Kainat'la konuşacaktım da eğer mümkünse tabii, müsaitse.
Olur, müsaitim.
Çıkalım mı?
Ee, ben bir eve uğrayayım tabii, üstümü değiştireyim.
Evet.
Size de bir şeyler getireyim mi kızlar?
Getir getir.
Ha ben de size geleyim ya. Böcekçiler gelecek eve, ilaçlamacılar. Onlara bir bakayım. Hadi afiyet olsun kızlar.
Afiyet olsun.
Ben yedim, Allah arttırsın. Masayı kuran kaldırsın. Bay bay.
Yine ben.
Ee, onlar gitti. Sen de gideceksin. Ben ne yapacağım? Yalnız mı kalacağım?
Akif çağır.
Gelir mi?
Aa. Sena Sultan bunlar ne?
Akşama bir yardım gecesi var. Kimin ne kadar yardım ettiği belli olmasın diye böyle bir konsept düşünmüşler. Benden de yardım istediler. Ama ben tek başıma baş edemem bunlarla. Ayrıca beni gören seni soracak. Kaçak gelin. Hiç muhatap olamam. Sen olursun. Hatta istersen kızları da çağır. Yardım ederler.
Yani bakacağız. Ee, bilemiyorum tabii. Olabilir. Ama kıyafetler senden.
Ayarladım bile. Nasıl duruyor peki?
Yani şu daha senlik gibi sanki. Kızlar! Aa, aa, bu akşam işiniz varsa hemen iptal ediyorsunuz çünkü maskeli balomuz var.
Ben müsaitim. Süper. Ya Şebnem biliyorsun ben kalabalıktan rahatsız oluyorum. Ayrıca öyle maske falan hiç bana göre şeyler değil. İmkansız ya, imkansız. Anlamıyorum. Niye kimse beni dinlemiyor ya? Niye yani?
Heh Şebnem.
Oh, jet set kokusu özlemişim.
Şebnem ne yapılır ki burada?
Ne demek ne yapılır? Dans edilir hayatım, dans.
Hiç bana göre şeyler değil yani. Beceremem hiç.
Bu kadar gördüğün insan becerebiliyor mu zannediyorsun? Bir insanın içinde ya vardır ya da yoktur. O yüzden şimdi bunu keşfetme zamanı. Gel bakalım.
Şebnem, Şebnem.
Pardon, ee, arkadaşım biraz utangaç da bu dansı ona lütfeder miydiniz?
Pardon. Bu senin şanslı günün. Acaba bu... Ya sen beni mi takip ediyorsun ya?
Evet. Hiç işim yok, seni takip ediyorum. Seninle dans edebilmek için maske bile taktım. Tüh. Yine de tanıdın beni.
Seninle dans edeceğime ölürüm daha iyi.
Bana bak güzellik. Senin o diş tellerini kamuya açarım. Şansını zorlama istersen. Matmazel.
Ben gideyim artık.
Nereye, nereye, ne?
Hiç fena değilsin.
Bu partnerle bu kadar oluyor.
Hayret. Benim dışımda seni dansa kaldıran birileri var yani. Dünyada gerçekten hayırsever insanlar var desene.
Ya sen ne kadar ukalasın ya.
Ah, rica ederim. Sadece ukala kızlara nasıl davranılır iyi bilirim.
Sen neyine güveniyorsun ya?
Bir saniye. Bir tahmin et bakalım. Şebnem ne yapıyorsun? Şebnem...
Yapacağımız daha çok şey var. Affedersiniz, ben izninizi rica edeceğim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ha canım, eskiden telefonum vardı, idare edersin artık.
Şebnem, ne yapıyorsun hayatım? Ee, kusura bakmayın, iyi eğlenceler size. Gülümse ve yürümeye devam et. Niyetin ne Şebnem? Gittiğimiz her yerde beni ve kendini rezil etmek zorunda mısın?
Ne münasebet. Ayrıca bu beni bıraktı o pis çocukla baş başa.
Aa, sen hiç tanımadığın bir adamın kollarına atıp gittin.
Şebnem?
Ama yakışıyorlardı.
Gülümseyin.
Selim, kimdi o dans ettiğin kız?
İzmirli. Zengin bir ailenin tek kızı. Konuşan kabus anlayacağın.
Hmm. Yanındaki arkadaşını tanıyor musun peki?
Yüzünü görmedim ki. Ama sanmam. Arkadaşı gibiyse o da kanserojen.
Diyorsun.
Kızlar, hadi artık gidiyoruz.
Şebnem, sen o çocuktan hoşlanıyor musun?
Ne? Ne alakası var teyze hoş ya?
Ne bileyim canım, yüzün görünmüyordu, orası çok kalabalıktı. O kadar kalabalığın içinde gelip çocuk seni dansa kaldırdı. Sen de bir türlü hayır diyemedin. Yani bir de birbirinizden nefret ediyorsun. İlginç bir şey yani.
Hayır bir kere öyle olmadı. Çocuk birden dansa kaldırınca benim de bir hazırlıksız anıma denk. Siz nereye bakıyorsunuz be?
İster acı soslu kahve, ister wasabili salep verin. İnanın tek derdim size yardım etmek.
İyi de yani ev bahsettiğin gibiyse bizim bütçemiz zaten oraya yetmez.
Ya ben ev sahibiyle konuştum. Kolaylık sağlayacak. Güvenin bana.
Hoş geldiniz Ege Bey.
Hoş bulduk İbrahim. Anahtarlar sendeymiş.
Tabii.
Daireyi göreceğiz de. Teşekkür ederim. Buyurun.
Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama yine de vazgeçmemek lazım. Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata.
Bir de salona. Doğru konumlandırdık mı tamamdır. Yani Bali'den ithal aynaları öneriyorlar.
Yani ufak tefek şeyler eksik de onları da spotçudan tamamlarız zamanla.
<laughs> Bu arada yalnız kızlar bir şey söyleyeceğim. İzafet gidince hayatımıza bir ferahlık, bir okyanus esintisi, bir bahar tazeliği de olmadı mı ya? <laughs>
Abartma Şebnem ya.
Şimdi anlaşıldı Ege'nin sıkıntısı. Bu ev benim hanımefendi. Birkaç dakika içinde burayı boşaltıp anahtarları teslim ederseniz çok sevinirim.
Şu halimize bak ya. Salak Kainat. Ne yapacağız biz şimdi?
Efendim? Buyurun benim. Nasıl? Ben mi aramışım sizi?
Bulama.
Diyorum ya. Yok Kezban'ın dibiyiz yani. Hatta Kezban'ın Everest'iyiz biz.
Ben hala inanamıyorum ya. Beni yine kandırdı. Yani o kadının karşısına aptal durumuna düşürdü.
Ya aptal ne ki ya? Aptal ne? Bizim için yeni bir sıfat türetmeleri gerekiyor. Aptal az kalır canım. Ay.
Almila.
Almila'cığım. Canım.
İyi misin kuzum?
Değilim. Hiç iyi değilim. Bunu bana nasıl yapar ya? Günlerce gözümün içine baka baka nasıl yapar bunu bana?
Tamam şey yapıyoruz şöyle bir. Şunlardan sakin oluyoruz. Arkadaşlar bakın. Bu gecenin özeti şudur ki mükemmel erkek yoktur. Az öküz erkek vardır. De. Şimdi ne yapacağız? Canım.
Vay vay vay. Gece gece nereden düştünüz siz böyle be? Hop yanınızdayım. Hani diyorum geceye beraber devam etsek ha?
Ya git be.
Sen gelsene be.
Şebnem ne yapıyorsun be?
Hey dur lan! Dur lan lan! Var mı öyle buradan böyle geçip bedavadan?
Tamam.
Yemin ediyorum
Tamam diyorum ben, tamam tamam.
Hadi. Hadi şimdi selfie.
Hadi. Dur orada kıpırdama bak bak. Yemin ediyorum bak.
Nereye gittiğimiz yok. Ya ne yapıyor bu? Ne çıkartıyor çantasını?
Sus lan, sus. Dön şöyle.
Poz ver.
Dön.
Poz ver bakayım. Dokunma.
Kainat gir. Gir kafanı sokun.
Tamam geri çık, geri çık.
Kaçak gelinlerle Barbie keyfi. Yürü.